Merhaba arkadaşlar, Almanca Kolay'a hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Erhan Özdemir. Dersimizin konusu Zweiteilige Konnektoren, einerseits, andererseits. Hazırsanız dersimiz başlasın. Zweiteilige Konnektoren konusunun arkadaşlar beşincisi olan einerseits, andererseits yapısını görüyoruz bu dersimizde. Einerseits, andererseits arkadaşlar ikili bağlaçlar kapsamında bir taraftan öteki taraftan anlamına geliyor. Yani bir yandan bu, öteki yandan bu gibi bir bağlaç. Dilerseniz ne demek istediğimi ilk örnekte bir e, göstereyim size arkadaşlar. Şimdi ilk örnek ne diyor? Paula möchte viele Länder kennenlernen. Gayet anlaşılır bir cümle, öyle değil mi? Paula ne yapmak istiyor? Birçok e, viele Länder, birçok birçok ülkeleri, değil mi? Tabii ço- çoğul olarak elimiz e, ele alıyoruz Almanca'da. Kennenlernen, tanımak, birçok ülkeyi tanımak istiyor. Sie hat kein Geld, parası yok. Şimdi bir taraftan e, tanımak istiyor birçok ülkeyi ama öteki taraftan parası yok diyeceğiz. Ve einerseits, andererseits yapısını kullanarak yapmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Bakın, Paula möchte einerseits viele Länder kennenlernen, andererseits hat sie kein Geld. Yani ne diyoruz arkadaşlar burada? Paula bir taraftan birçok ülke tanımak istiyor. Öteki taraftan parası yok dediğimizde demek ki einerseits, andererseits yapısını ne yapmış olduk arkadaşlar? Entegre etmiş olduk. Dolayısıyla möchten'den hemen sonra, yani burada möchte olmasaydı, e, farklı bir eylem olmuş olsaydı ne olacaktı? Demek ki e, akabinde einerseits gelmiş olacaktı. E, ancak burada modal fiil olduğundan dolayı ne yapmış olduk arkadaşlar? Modal fiilden hemen sonra einerseits yapısı geldi. Bu durumda Paula möchte einerseits viele Länder kennenlernen, andererseits hat sie kein Geld demiş oluyoruz. İkinci örneğe bir bakalım arkadaşlar, ne diyor? Franziska möchte heute Abend ins Kino gehen. Gayet anlaşılır bir cümle değil mi? Franziska, bu da bir kadın ismi. Tıpkı Paula ismi olduğu gibi değil mi? Bu da bir kadın ismi. E, ne diyor? Bu akşam sinemaya gitmek istiyor. Sie muss sich auf eine Prüfung vorbereiten. Auf eine Prüfung vorbereiten, bir sınava hazırlanmak zorunda. E, şimdi bu iki cümleyi bir arada kullanacak olursak einerseits, andererseits yapısıyla birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Diyeceğiz ki Franziska bir taraftan bu akşam sinemaya gitmek istiyor. Ancak öteki taraftan ne yapması gerekiyor? Sınava hazırlanması gerekiyor diyeceğiz değil mi? Ancak burada arkadaşlar dilerseniz einerseits yapısını cümle başına taşıyalım. Bakın ne oluyor? Einerseits möchte Franziska heute Abend ins Kino gehen.
Andererseits muss sie sich auf eine Prüfung vorbereiten. Bakın demek ki ben ne yapabiliyormuşum arkadaşlar? Einerseits yapısını cümlenin başına taşıyabileceğim gibi ne yapabiliyorum? Eylemden hemen sonra da getirebiliyorum değil mi? E, bu durumda demek ki Franziska bir taraftan e, bu akşam sinemaya gitmek istiyor. Öteki taraftan da ne zorunluluğu var? Sınava hazırlanma zorunluluğu var. Değil mi? Bu durumda demek ki ne yapacakmışız? Einerseits möchte Franziska heute Abend ins Kino gehen, andererseits muss sie sich auf eine Prüfung vorbereiten demiş oluyoruz. Üçüncü örneğe bakalım arkadaşlar, ne var burada? Die Arbeit, die ich mache, ist nicht leicht. Evet, ne diyor arkadaşlar? Bakın burada bir açıklama var değil mi? Relatif cümlelerde bunları ayrıntılı görmüştük. Ne diyor burada? Die Arbeit, die ich mache, iş değil mi? Yaptığım iş anlamına geliyor bu. Çünkü burada bir adres gösterme var değil mi? Die Arbeit, die ich mache, ist nicht leicht. Yaptığım iş kolay değil diyor. Diğer cümle ne diyor? Ich werde gut bezahlt. Gut bezahlt werden. Evet. Ne demek istiyor burada arkadaşlar? Bezahlen, ödemek. Yani iyi ödeniyorum. Yani iyi bir maaşım var anlamına geliyor. Bu durumda ich werde gut bezahlt dediğimizde değil mi? Ne anlaşılmalı demek ki? Ben iyi kazanıyorum anlamı doğuyor. Dolayısıyla biz şimdi bu iki cümleyi einerseits, andererseits yapısıyla andığımızda ne yapacağız arkadaşlar? Bir taraftan e, yaptığım iş kolay değil, ancak öteki yandan iyi bir maaşım var diyeceğim. Einerseits'la başlayacak olursak bu cümleye bakın. Einerseits ist die Arbeit, die ich mache, nicht leicht. Andererseits werde ich gut bezahlt. Bakın ne diyor? Bir taraftan yaptığım iş kolay değil, ancak öteki taraftan iyi bir maaşım var demiş oluyoruz değil mi? Dilerseniz bu görmüş olduklarımızın şöyle tekrar bir üstünden geçelim. İlk örnek ne diyor? Paula möchte viele Länder kennenlernen. Demek ki Paula birçok ülke tanımak istiyor. Tabii güzel Türkçe'de biz bunu tekil olarak ele alıyoruz. Birçok ülke diyoruz. Ancak Almanca'da birçok ülkeler olarak ele alınıyor. Sie hat kein Geld. Evet, bakın burada bir tezat var değil mi? Dolayısıyla bir taraftan ne yapmak istiyor? Birçok ülkeyi gezmek istiyor ama e, farklı bir durum var. O da ne? Parası yok.
E, bu durumda ben einerseits andererseits yapısını işin içerisine kattığımda Paula möchte einerseits viele Länder kennenlernen. Bakın bir taraftan Paula birçok ülkeyi gezmek istiyor. Öteki taraftan andererseits hat sie kein Geld. Öteki taraftan parası yok demiş oluyoruz. Tezatlığı görüyoruz. İkiye baktığımızda Franziska möchte heute Abend ins Kino gehen. Evet, ne diyor? Sinemaya gitmek istiyor bu akşam Franziska, değil mi? Ee, diğer cümle ne diyor? Sie muss sich auf eine Prüfung vorbereiten. Bakın gene bir tezat var. Bir taraftan bu akşam sinemaya gitmek istiyor. Ancak öteki taraftan ne yapma zorunluluğu var arkadaşlar? Sınava hazırlanması gerekiyor değil mi? Müssen, değil mi? Burada hissettiriyor kendini. E, dolayısıyla burada bu sefer ne yaptık arkadaşlar? Einerseits yapısıyla başlatabiliyoruz. Bu durumda einerseits möchte Franziska heute Abend ins Kino gehen, andererseits muss sie sich auf eine Prüfung vorbereiten. Yani bir taraftan bu akşam ne yapması gerekiyor? Ee, düzeltiyorum. Bir taraftan Franziska sinemaya gitmek istiyor bu akşam. Öteki taraftan sınava hazırlanması gerekiyor diyoruz. Üçüncü örnek ne diyor? Die Arbeit, die ich mache, ist nicht leicht. Bakın burada bir relatif bir cümle var. Değil mi? Die Arbeit, die ich mache, ist nicht leicht. Yani yaptığım iş kolay değil diyor cümlemiz. Ich werde gut bezahlt. Ben iyi ödeniyorum. Yani iyi bir maaşım var diyor cümle. Şimdi ne diyeceğiz arkadaşlar? Bir taraftan yaptığım iş kolay değil, öteki taraftan iyi bir maaşım var diyeceğiz. Bu durumda bakın einerseits'la da başlatabiliyoruz. Ne olacak? Einerseits ist die Arbeit, die ich mache, nicht leicht. Andererseits werde ich gut bezahlt ile ne yapmış olduk arkadaşlar? Bu tezatlığı değil mi? Bir taraftan öteki taraftan tezatlığını vermiş olduk. Dilerseniz bu görmüş olduklarımızı doğru telaffuzuyla tekrarlayalım. Paula möchte viele Länder kennenlernen. Sie hat kein Geld. Paula möchte viele Länder kennenlernen. Sie hat kein Geld. Paula möchte einerseits viele Länder kennenlernen, andererseits hat sie kein Geld. Paula möchte einerseits viele Länder kennenlernen, andererseits hat sie kein Geld. Franziska möchte heute Abend ins Kino gehen. Franziska möchte heute Abend ins Kino gehen. Sie muss sich auf eine Prüfung vorbereiten. Sie muss sich auf eine Prüfung vorbereiten. Einerseits möchte Franziska heute Abend ins Kino gehen, andererseits muss sie sich auf eine Prüfung vorbereiten.
Einerseits möchte Franziska heute Abend ins Kino gehen. Andererseits muss sie sich auf eine Prüfung vorbereiten. Die Arbeit, die ich mache, ist nicht leicht. Ich werde gut bezahlt. Die Arbeit, die ich mache, ist nicht leicht. Ich werde gut bezahlt. Einerseits ist die Arbeit, die ich mache, nicht leicht. Andererseits werde ich gut bezahlt. Einerseits ist die Arbeit, die ich mache, nicht leicht. Andererseits werde ich gut bezahlt. Dördüncü örneğimizle devam edelim arkadaşlar. Die Reise nach Belgien ist anstrengend. Anstrengend arkadaşlar stresli, yorucu anlamında. Dolayısıyla Belçika'ya olan seyahat yorucu şeklinde ele alabiliriz bu cümleyi. Diğer cümle ne diyor? Belgien hat viele schöne Sehenswürdigkeiten. Sehenswürdigkeiten neydi arkadaşlar? Görülmeye değer yerler değil mi? Ne diyor? Be- Belçika'nın demek ki birçok güzel görülmeye değer yerleri varmış değil mi? Şimdi bu iki cümleyi bir araya getirdiğimizde ve einerseits, andererseits, bakın burada bir karşıtlık var. Bir taraftan çok yorucu, öteki yer, e, taraftan ne diyor arkadaşlar? E, görülmeye değer çok güzel yerleri var diyor değil mi? Dolayısıyla ne yapacağız arkadaşlar? Die Reise nach Belgien ist einerseits anstrengend. Bakın ne diyor? Bir taraftan Belçika'ya olan seyahat yorucu. Andererseits hat Belgien viele schöne Sehenswürdigkeiten. Öteki taraftan nesi varmış Belçika'nın? Birçok görülmeye değer güzel yerleri varmış diyor cümlemiz değil mi arkadaşlar? Beşinci örneğe bakalım. Simon möchte Spanisch lernen. Gayet anlaşılır değil mi? İspanyolca öğrenmek istiyor. Er hat nur wenig Zeit. Az vakti var. Yani çok yoğun anlamına geliyor değil mi arkadaşlar? Er hat nur wenig Zeit. Bakın oradaki nur sadece anlamında e, şöyle bir pekiştireç olarak düşünelim arkadaşlar orayı. Er hat wenig Zeit da diyebilirdik. Er hat nur wenig Zeit denildiğinde demek ki orada bir pekiştirici bir durum var. Yani çok e, az vakti var. Yani çok yoğun birisi gibi bir anlam doğuyor değil mi? Şimdi bir taraftan İspanyolca öğrenmek istiyor ama öteki taraftan yoğun vakti yok, buna ayıracak vakti yok değil mi? E bu durumda bakın einerseits ile cümlemizi başlatabiliyoruz. Einerseits möchte Simon Spanisch lernen. Bir taraftan ne yapmak istiyor? İspanyolca öğrenmek istiyor. Andererseits hat er nur wenig Zeit. Demek ki değil mi? Öteki taraftan az vakti var. Yani buna ayıracak vakti yok demiş oluyoruz.
Altıncı örneğe bakalım. Altıncı örnek ne diyor? Familie Ambros würde sehr gerne die Wohnung in Wien kaufen. Demek ki Ambros ailesi ne yapmak istermiş? Ee, Viyana'daki daireyi ya da Viyana'daki evi, Viyana'daki evi satın almak ister diyor. Sie ist ziemlich teuer. Oldukça pahalı değil mi? Demek ki die Wohnung in Wien yerine sie ile ne yapabiliyorum değil mi? Bunu ifade edebiliyorum. Sie ist ziemlich teuer. Oldukça pahalı. Şimdi diyeceğiz ki bir taraftan e, Ambros ailesi Viyana'daki evi satın almak istiyor. Öteki taraftan oldukça pahalı dediğimizde bakın gene einerseits ile başlayan bir cümle görüyoruz. Einerseits würde die Familie Ambros die Wohnung in Wien kaufen, andererseits ist sie ziemlich teuer demiş oluyoruz ve ne yapmış oluyoruz? Burada bu karşıtlığı vermiş oluyoruz. Dilerseniz bu görmüş olduklarımızın üstünden şöyle bir geçelim. Ne diyor? Dördüncü örnek. Die Reise nach Belgien ist anstrengend. Belçika'ya olan yolculuk, oraya olan seyahat yorucu. Değil mi? İkinci örnek ne diyor? Belgien hat viele schöne Sehenswürdigkeiten. Belçika'nın birçok görülmeye değer yerleri var diyor. Değil mi? İki cümleyi bir araya getirdiğimizde Die Reise nach Belgien ist einerseits anstrengend. Belçika'ya olan seyahat bir taraftan yorucu. Andererseits hat Belgien viele schöne Sehenswürdigkeiten. Öteki taraftan görülmeye değer çok güzel yerleri var Belçika'nın diyor bu cümle. Beşinci örneğe baktığımızda Simon möchte Spanisch lernen. İspanyolca öğrenmek istiyor Simon, değil mi? Er hat nur wenig Zeit. Demek ki vakti yok, değil mi? Çok yoğun çalışıyor, vakti yok. İki cümleyi bir araya getirdiğimizde einerseits'te başlayan bir cümle. Einerseits möchte Simon Spanisch lernen, andererseits hat er nur wenig Zeit ile ne yapmış oluyoruz? Bu tezatlığı e, söylemiş oluyoruz, değil mi? Ve son örneğe baktığımızda Familie Ambros würde sehr gerne die Wohnung in Wien kaufen. Demek ki Viyana'daki evi satın almak istiyor, değil mi? Familie e, Ambros ailesi. E, ikinci cümle ne diyor? Sie ist ziemlich teuer. Oldukça pahalı. İkisini demek ki bu tezatlığı einerseits, andererseits ile ifade ettiğimizde ve einerseits ile başladığında cümle einerseits würde die Familie Ambros die Wohnung in Wien kaufen, andererseits ist sie ziemlich teuer demiş oluyoruz. Şimdi dilerseniz bu görmüş olduklarımızı doğru telaffuzuyla tekrarlayalım.
Die Reise nach Belgien ist anstrengend. Die Reise nach Belgien ist anstrengend. Belgien hat viele schöne Sehenswürdigkeiten. Belgien hat viele schöne Sehenswürdigkeiten. Die Reise nach Belgien ist einerseits anstrengend, andererseits hat Belgien viele schöne Sehenswürdigkeiten. Die Reise nach Belgien ist einerseits anstrengend, andererseits hat Belgien viele schöne Sehenswürdigkeiten. Simon möchte Spanisch lernen. Er hat nur wenig Zeit. Simon möchte Spanisch lernen. Er hat nur wenig Zeit. Einerseits möchte Simon Spanisch lernen, andererseits hat er nur wenig Zeit. Einerseits möchte Simon Spanisch lernen, andererseits hat er nur wenig Zeit. Familie Ambros würde sehr gerne die Wohnung in Wien kaufen. Familie Ambros würde sehr gerne die Wohnung in Wien kaufen. Sie ist ziemlich teuer. Sie ist ziemlich teuer. Einerseits würde die Familie Ambros die Wohnung in Wien kaufen, andererseits ist sie ziemlich teuer. Einerseits würde die Familie Ambros die Wohnung in Wien kaufen, andererseits ist sie ziemlich teuer. Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu dersimizde Zweiteilige Konnektoren konusunun alt başlığı olan einerseits, andererseits yapısını görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Tschüss.